Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize <laughs> olsun. Bugün açılışı Tospik'le yapalım. Kızlar biz Tospik'le gezmeye gidiyoruz bugün. Şimdi dedi ki gel seni gezdirmeye götürün bakalım hani bizi nereye götürecek. İnan 2-3 gündür balık lafı ediyor. Kesin bizi balıkçıya <laughs> götürecektir. Söylemiyor değil mi Azat? Azat da hiç şapkayı sevmiyor. Bakın ablaları böyle kapıları da giydi. Ayakkabılar da nasıl büyük görünüyor kamerada. Aha sinirlendi Tospik. Hadi bakalım hep beraber gidelim. Hani nerelere gideceğiz zaten hepsini çekerim size değil mi Azad'ım? Uykusu da gelmiş ablaları. Maşallah maşallah uykusu da gelmiş bunun. Hadi bakalım. Azıcık da kendimi göstereyim size. Ceketi geri çıkarttım. Aşırı derecede sıcak oldu birden. Hiç sevmiyorum zaten kışın da ceket meket giymeyi. Benimki hep serin hava olacak. Şimdi gidip Kadir'i işten alalım. Onu eve bırakalım. Hep beraber gezmeye gidelim. Bakalım nereleri gezeceğiz bugün değil mi Azad'ım? Azat da hemen memesini verdim ağzına. Çık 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 emiyor. Evet bu arada çok teşekkür ediyorum yine yorumlarınız güzel yürekten gelen sözlerinize. Allah hepinizden razı olsun. Aha araba sallıyor biri. Neyse bir sonra konuşuruz kızlar. Daha çok zaman var. Hadi bakalım. Kızlar. Evet şöyle Mattighofen'e geldik. Önce bir Spar'a bakacağız ama ondan önce bir şurada bistro mu nedir? Orada bir kahve içelim. Çünkü bugün kahve içmedik daha değil mi Tospik? Tospik de merakla bakıyor etrafa. Sıcacık yününün içinde de oh kolcuk giydirmedim çünkü çok sıkılıyor yazık kızlar. İnşallah ona böyle bir tulum gibi bir şey bulsam da öyle bir şey alsak. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gel Tospik. Şöyle gidelim. Can sen kapıyı aç bize. Seni göstermiyorum ama. <laughs> Bak ağaçları göstereyim sen yerine. Aa bak oturma yeri de varmış böyle. Tam bize göre. Şu arkaya geçelim. Gel. Gel şuraya oturalım. Tospik gel şuraya oturalım. Burası güzelmiş. Ha? Buraya oturalım gidip kendimize şöyle kahve seçelim gelelim değil mi Azad'ım? Evet kızlar kahve içiyoruz. Eşim böyle börek bile getirmişler artık <laughs> kafelere. Ben de şöyle pasta aldım. Özellikle sordum. İçerisinde kesinlikle jelatin yok. Çünkü krema var. Yani şey bu. Jelatinsiz olan bir şey. Yaş pasta gibi değil yani. Kahvem. Burada da Tospik de mem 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 emzeni içiyor. Değil mi Tospik? Sen ne yiyeceksin Tospik'i? Yoksa o yemesin. Hadi kahvemi soğutmayayım çünkü soğuk kahveyi hiç sevmiyorum. Bilmiyorum siz de öyle misiniz? Yani kahve denilince sıcak luk luk içemeli. Hadi afiyet olsun bize.
Evet, biraz da kendimi göstereyim size. Teşekkür etmede kalmıştım herhalde. İşte hepinize teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı selamlarımı gönderiyorum. Çünkü bazen selam da istiyorsunuz da inanın isimleri aklımda tutamıyorum. Çıkıp diyorum, sonra onları da bulamıyorum. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Ama buradan kucak dolusu sevgileri hepinize tek tek gönderiyorum. Çünkü hepiniz ayrı ayrı benim için değerlisiniz. Bu arada işte çok seviyorsunuz böyle vlogları. Çok seviyorsunuz kızlar. Diyorsunuz ki sürekli vlog çek. Ben sürekli nereye gideyim kız, bu kış günü kış geldi, soğuk. Yani nereye gider ki insan, ancak alışveriş işte. Mağaza şu bu, başka hayatta değişik olan ne var ki? Yine arada işte yemeklerimi yaparım. Böyle değişik değişik şeyler. Hadi bakalım kahvemi içeyim. Bir biraz da buraları dolaşalım. Hani buralarda neler varmış hep beraber görürüz zaten. Kızlar böyle bir çocuk mağazası var burada. Bir bakalım mağazada belki tulum gibi bir şey buluruz. Değil mi Tospik? Hadi gel bir içine bakalım. Bakalım neler varmış. Böyle ev dekorları da varmış. Ana. Can, araba orada dursun. Sonra alırız biz. Ana şu elmalara bakın kızlar. Ne tatlı bunlar böyle. Bir de şey kadifeymiş. 5 euro bir tanesi küçük. Babası Tospik sende, ben de çekim yapayım. Madem sen görünmüyorsun bari çocuğu sür, değil mi kızlar? Ne tatlı süsler varmış. Ay hardal sarısı da varmış. Aman Allah'ım, bu elmaların güzelliğine bakın. Eminim siz de çok beğendiniz kızlar. Demek ki bu dükkan hep kadife takılıyor bak. Onda kadife yapmışlar. Ben bir şey elmaları bir çıkıp profil bild yapayım kızlar. Şimdi de devam bakayım. Bakın bazı da kolcuk buluruz belki. Ha bak kolcuklar orada. Ben biraz şu ev süslerine bakayım. Azat sen babayla gidip kolcuk bakabilirsin. Ha, çok tatlı kızlar. Ha şu çanmanlar da güzel. Zil mi çalıyor bunlar da? Hey, fiyatları da normal. Şöyle bir şey bulduk ama bu daha ince. Evdekinden, o Zara'dan aldığımı puf pufluydu. Yazık. Çocuk bunaldı içinde. Neyse bir bakayım da belki değişik bir şey de bulurum. Şimdi ben istiyorum ki ince bir şey olsun ya da tulum gibi. Bakalım kızlar, bakalım. İnanın oğlan çocuklarına yazık bulmak hiç de kolay değil. Aa Can, burada bir şeyler var. Bunlar neymiş? Bak böyle bir şeyler de olabilir. Değil mi böyle? Tulum. Daha rahat olur bebekler için yazık. Böyle bir şey mi alsak ona?
Komple giyiyor işte.
Aynen. Şurada lacivert ama şu tatlıymış, şu kahverengi olan.
Evet.
He.
Böyle bir şey daha iyi. Tam komple ayağında sıcak.
Fiyatı da 40 euro. Yani kolcuk da aynı öyleydi.
Kaç bu?
Bu 80. Azad'a 86 lazım. Tospik. Bak böylesi de var babası. Ama şu kareli olan güzeldi. Dur bir bakalım, bir onu bir şey bulamazsak onu alırız. Ha şöyle kolcuklar da var. İşte kolcuk.
Tulumlu daha iyi.
Aynen kolcuk olmuyor daha bebeklere kızlar.
Hem ayağını da sıcak tutar. Her tarafını sıcak tutuyor.
Aynen. Onu alalım bence.
Bundan bak işte ya. Şu iyi.
He. Bak şöyle de var. Ha bunun şeyi için ama. Bu böyle pijama gibi bir şey. <laughs>
Şu iyi şu.
O iyi değil mi?
80 ama küçük.
Yok 86'yı deneyeceğiz. Azad'a 86 oluyor. Ha bunlar da tulum da. Bunlar biraz daha çok minnak bebekler. Azad artık kocaman adam oldu. Ona şey alalım. Hadi bakalım bir biz bir bakalım tulumlara. Sonra geri. Şimdi Spar'a geldik. Burası Sara'nın bölümü. Komin kameracı sushi bölümü. Bu Spar'da ne kadar çeşit varmış Can. Bunlar ne böyle? Şöyle beyaz. Bio Hühnchen, Shrimps, ha. Japon mantısı falan yapmışlar. Ama Sara vegan sushi seviyor. Kendimize yapıyor, evde de yapmıştık ama şimdi şuna bir tane şöyle avokadolu alalım. Avokado başka ne? Ha, tom fişli. Dur taze avokadoluyu alalım kızlar. <laughs> Azat şimdi yine hem Azat'ı sürüyorum hem video çekeyim. Şu güzel çiçekleri de çekelim. Bu baya büyük bir Spar'mış. Değil mi Azat? Aa, şunlara bakın kızlar. Demirli şeyler. Buranın adı neydi Can? Ha burası da çiçek bölümüymüş. Kaktüslara bak Azat. Nasıl güzeller maşallah. Azat sen ne istiyorsun? Kestane alalım. Evet. Kestane alak da akşam kestane pişirelim. Hadi gel Tospik. Tospik de yine etrafa bakıyor. Ha Can sen bu şeyleri seviyorsun. Alıyor musun kendine? Kokosu içiyordun ya. İstemiyorum. Burada da meyve var. Azat. Tospik. Şöyle meyve. Dur Azat dur. Opslara bakalım ne varmış. Mandalina alak bir tane.
Sen greyfurt alalım mı? Greyfurt alak, içinde hem de 3 tane var. Şöyle ufak tefek bir şeyler bakarız. Kız dursana orada, bir de geliyoruz ona. Şöyle değişik bir şey bulursak alalım. Değil mi Azat'ım? Hadi bakalım bir dolaşalım Spar'ın içini. Başka neler varmış. Bu tarafta da böyle kapkacak işte, ama ben bu bardakları seviyorum kızlar. Şu kristallıları, hem de Paşa Bahçeymiş. 4 tanesi 7 euro, 8 euro. Bir dahakine alayım sizi kızlar. Değil mi? Güzel bardaklar şu küçük olanları. Herhalde eskiden çok kullanırdık bunları. Hatta bir vitrinlere koyardık süs diye. <laughs> Çünkü güzellerdi ya. Kıyamıyorduk. He, burada da kalıp malıplar var işte. Ha, şunlar neymiş? Ha, Şveyt fanneler. Burada Spätzle falan yapıyorlar. Hem sunum yapın direkt onlarda. Bir de şey yapıyorsunuz işte. Her şey var. Bakın bir şu Auflauf. He, bunlar da güzel. Direkt fırına sürmek için. Demir döküm mü ne bunların adı? Fiyatları da baya pahalı kızlar. Bakın o küçücüğü 20 euro. Büyük büyük ha, 40 euro en büyüğü. Baya pahalı yani. Ama kalıcı bir şeyler yani. Buralarda böyle kapkaşı, bu dükkan Spar da büyük herhalde. Bura Interspar mı ne? Ha, çamaşır şeyleri de var burada. Korplar. Ha, şu Dipson mu? Epson mu? Ha, ondan değil. Bu çakmaymış kızlar. Ama kesin bu da iyidir kay.
Ya üstte var dene. Dur bir çek bak.
Çalışıyor mu?
Öyle var.
Tak çıkarttım. Çalışıyor mu? Dene bir. Ana çalışıyor. Nasıl? Yere bir şey döksek de temizlesin.
Ha.
Bakayım bir.
Çok kullanışlı ama şey bilmiyorum.
Ha. Doğum günümde bundan istiyorum. Ama bu 100 liralık değil. Ben o Epson'dan istiyorum.
Çok güzel değil mi?
Kızlar bakın. Ama kir yok ki, ben nereden anlayacağım temizlediğini bunun?
Bu da Simpex.
Al kapat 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 kapat.
Çok kullanışlı ki bu. Yok yok çekiyor, görmüyor musun bak sese bak. Daha şurada.
Ha, onu çek çek çek.
Oo, hemen alıyor.
<laughs> Tamam işte doğum günüm hediyem belli. Ha bak bu 179. Şu öbürü 100 euro ama benim istediğim 700 mü 800 euro.
Güzel. Şu mavi biraz daha kaliteli.
Aynen ama ben o markalısından istiyorum. Değil mi Tospik'te annem hepsini istiyor. Kızlar bakın bir size kara kızın kızını buldum. Bu nasıl bir böyle minnacık bir şey bu, 1 litre hamur bile, 1 kilo hamur bile yoğurmaz. Bu ne böyle minnacık. Vallahi benim kara kızımın dişini etmez bu. Tamam hani Doğrusunu söylemek gerekirse tip olarak daha güzel, küçücük minnacık da. Fiyatı da 130 euroymuş. 1000 watt 4,5 litre aşağı yukarı. 3 sene de garantisi varmış. Yani aslında yeni evlenenler için böyle küçücük praktik. Onlar çünkü zaten yarım kilo hamur yoğurur. Böyle bir şey küçük de alsınlar. Sonra bir büyük olursa kara kızara bak. Hala koskoca pakete koymuşlar. Paket benim kadar. Dersin içinde ne çıkacak? Şöyle silvaları da var. Ha, bu Kenwood'ymuş kızlar. Bu daha pahalısı. Bu da tüm tipsiz. Bu ne dörtgen gibi. Benimki de öyle de madem 400 lira vereceksen biraz da tipi olsun yani. Şöyle kek kalıpları falan vardı. Hiç hoşuma da gitmediler. O demir dökümler güzel. Ha, bak bu ağırmış. Ekmek kalıbı. Fiyatı da ağır. He, bunlar öyle. Şu bak Kunst diyor. İşte yılbaşı geliyor böyle şeyleri doldurmuşlar çok. Neyse hadi gidelim bakalım. Tospik'in uykusu geldi. Azat dur. <laughs> Azat sinirleniyor. Miyav miyav. Dişlere bak. Hele o dişlerini yerim bak Azat. Sen o dişlerini tek tek sökür sökür yerim bak. Kıza böyle şeyler de güzel. Bakın böyle pastaları taşımak için falan. Fiyatları da normal. Güzellermiş yani bunlar da. Burası Interspar düşünürseniz yani demek ki kızlar her Interspar'da var. Bu arada Can bana bir hediye aldı. Onu size evde göstereyim kızlar. Benim şeyim bir aletim bozulmuştu, küçük bir şey. Bana onu aldı. Hemen dramaya vurdum. <laughs> Kandırdım, hemen aldı bana. Evde göstereceğim size hadi. Evet kızlar, şu gölün muhteşemliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ben size <laughs> dedim bizi balıkçıya götürecek diye. Çünkü yalnız gezmeyi hiç sevmiyor. İlla beni de sürükleyecek. Ama böyle yerleri zaten ben de çok seviyorum. Burası Mattighofen kızlar, balıkçı balık üretimi yapıyor burada. Sonra zaten şu tarafa doğru gideceğiz. Bakın orada balıklarını yetiştiriyorlar. Ağaçların güzelliğine bakın bir maşallah subhanallah, ne kadar güzel göl. Tabi burada yüzülme falan yok, sadece bu herhalde göl. Balıkları acaba burada da mı yetiştiriyor bilemeyeceğim. Ama şurada özel yeri var. Çok güzel. Bakın çok sakin orman, yeşillik. Aha ne yapacağım? Bir çay demleyeceksin, geleceksin şu ağacın dibine oturacaksın. Çayını içeceksin. Oh mis. Evet. Burası böyle çok tatlı, şirin bir yer. Burada da balıkçı amca var. Şimdi Bu da açılmıyor. Eingang diyor, dur. Acaba kapalı mı? O yemine yoksa kapalı mı? Arayak mı bir?
Aramamışsın.
Zaten gidiyoruz, ineceğiz. Kızlar çok üzgünüm. 5'te kapatıyormuş. Balıkçı amca ne acelem vardı da 5'te eve gidiyorsun. Tüh, saate de hiç bakmadık. Maalesef balık alamayacağız. Nasıl da övmüştüm o güzel balıkları. Böyle bu şekil yerlerde yetiştiriyorlar. Bakalım inşallah <laughs> yarın boş eşim. Yarın kendi başına mecbur gelir alır artık. Geri gidelim. Ne yapalım balık yoksa? Tüh, biz de hayal kuruyorduk ki bugün balık yiyeceğiz. Neyse yarın aslında bu vlogu belki devam çekerim. O zaman bitirmezsem balık pişirir yeriz artık. Hadi bakalım. Evet kızlar, biz eve geldik. Neler aldık? Şöyle Azad'a o dediğim tulumu aldık. Çok tatlı. Sonra da bir deneyim de bir de öyle göstereyim size. Bu arada tulum 40 euroydu. Yani güzel. Tüm kış boyunca giyer Azadım. Dedim ya eşim bana bir hediye aldı. Bakın ne aldı. Aha da bunu aldı. Evimize yeni bir kız geldi. Maviş. <laughs> Rengi de çok tatlı. Benim el mikserim bozulmuştu. Çünkü bu da lazım oluyor biliyorsunuz ki ufak şeylere, tariflere falan bu el mikserini mutlaka ki illaki olacak. Ne kadar kara kızınız olsa da bu mutlaka lazım. 20 euroya vardı. 19.90'a ve çok sevindim. Tabii ki beyaz da vardı ama bazen de hani sürekli her şey aynı renk alır ya, sonra insanın canı sıkılıyor ya, hepsi siyah, hepsi beyaz. Arada böyle renk renkleri de görelim. Değil mi? Maviş maviş. Alo annem, çok tatlısın kız sen. Tospik arkadaş. Bunlar da kıvır zıvırları işte. Bu arada 2 sene mi ne garantisi var burada, şeyini saklayalım da. Şu bardan da bunları aldık. Sadece şey aldık. Grapefruit aldık. Kestane. Ondan sonra böyle Philadelphia aldım. Benim bir tarifim için lazım bana. Böyle çok güzel pufuduk pufuduk kahvaltılarda, misafir masalarınızda yiyebileceğiniz böyle puf puf ekmekler oluyor. Çok lezizler, onlardan yapacağım. Bu da Loren'ime, kameracıya, komikciye şimdi yatıyor. Biz geldik ki uyumuş yazık, okuldan gelmiş, yemek yemiş, yatmış. Uyanırsa kesinlikle sevinecektir. Balık yoktu maalesef. Evet kızlar. Videonun kapanışını yapayım çünkü balık dediğim gibi yetişmedi. Yoktu yani. Onun videosunu size başka bir gün çekeceğim. Ondan orada paylaşırım. Görürsünüz nasıl pişirdiğimi falan, değil mi Sara?
Aynen.
Çünkü gittik yoktu maalesef.
Evet.
O gece balık yiyememiştik zaten. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyoruz. Birbirinizin kalbini kırmayın diyoruz. Ve abone olmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Ki unutmuyorsunuz zaten. Hadi bakalım, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.